Merhaba değerli dostlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle mis gibi portakal kokulu bir kek hazırlayacağız. Videoya beğeni bırakmayı, paylaşmayı, hype uygulamasıyla ücretsiz e, puanlama yapmayı ve tabii ki de beğenmeyi unutmayın. Şöyle bir yumurtamı şöyle kabıma alıyorum. Çok da büyük olmayan bir kek kalıbında yapacağım için bir yumurta kullanıyorum. Şöyle bir su bardağı şekerimi de ekledim ve hemen çırpmaya başlıyorum. Evet, yumurtamı ve şekerimi çırptım. Şöyle yarım su bardağından bir parmak fazla sıvı yağımı ekliyorum. Şöyle bir su bardağı da sütümü ekliyorum. Ben şöyle tekrar çırpmaya devam ediyorum. Şöyle iyice çırptıktan sonra şöyle portakal kabuğu ekliyorum bolca. Şöyle üç buçuk, şöyle üç su bardağı unumu azar azar ekliyorum ve çırpmaya devam ediyorum. Şöyle bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilya ekliyorum. Tekrar üzerine unumu ekliyorum ve çırpmaya devam ediyorum. Evet, şöyle yağlayıp unlamış olduğum kalıbıma kekimi döküyorum.
Elini çocuğa aç. Çocuk baksın. Kapatacağım şimdi bilgisayarı. Tamam gidiyorum bahçeye. Kapat bunu kapat.
Evet, kekimi yüz seksen derece fırında böyle güzelce kabarıp pişene kadar pişireceğim arkadaşlar. Evet, şöyle kekim güzelce pişti. Hemen şöyle kalıbından çıkartıyorum. Harika bir şekilde çıktı. Üst kısmını biraz şöyle alacağım. Evet, şöyle üst kısmını aldım. Şurasını da düzelteyim. Şöyle tabağıma alıyorum. Evet, şöyle beyaz çikolatalı sosla süsleyeceğim. Evet, şöyle üzerini yine portakal kabuklarıyla süslüyorum. Biraz da şöyle yeşil fıstık serpiyorum. Evet, şöyle hemen dilimleyeceğim. Şöyle bir dilim. Bakar mısınız? Gerçekten harika olmuş. Umarım sizler de keyifle izlemişsinizdir. Bugünlük de benden bu kadar. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Videoya beğeni bırakmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Hype uygulamasıyla ücretsiz bir şekilde puanlama yapmayı ve tabii ki de abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.